Öz yaratım aktiflik novası deyince çekirdek dünyanın varlığını anlamalıyız. Çekirdek evrim yasasına göre çekirdekten evrimleşmenin icaplarından en önde duran diyoruz, ilk başta gelen öze uyanış. Öze uyanışın burada sağlanması gerekiyor. Zaten makro özlerimiz, galaktik özlerimiz diyoruz. Görev, icraat, tasarruf statüsündeki aktifliğini, deneyim statüsündeki aktifliğini ve bunun neticesindeki evrimleşmeyle ilgili olgunlaşmayı sağlayabilmesi için makro farkındalık düzeyiyle galaksi yıldız kutbu konseyliklerine hakimler. Yani bunu bilerek bir öz yaratım aktiflik novasında çekirdekten evrimleşmenin icaplarına uygun olarak orada öze uyanışın tecrit nizamına göre cesse cesse sağlanacağı ve o uyanış oranınca yapılan deneyimlerin fizik değil, fizik ötesi kategorisine giren bir değeri olacağı, bir önemi olacağı ilahi hiyerarşi tarafından fişlenecek olan belirli miktarda, yoğunlukta diyoruz, belirli frekans ve sabitede çok önemli öze uyanış sağlanırken deneyimin gerçekleştirilmesi. Burada biliyorsunuz öz yaratım aktiflik novasında evet ikiye ayırıyoruz evrimleşmeyi. Birisi alfa evrim programı icaplarına uygun, diğeri ise beta evrim programının icaplarına. Birisine genel diyoruz, diğerine özel diyoruz. Neden özel diyoruz? Zira beta titreşim uzay zaman boyutsallık keyfiyetleriyle alakalı bu çekirdek dünyanın diyoruz. Varlığında mektus konumda tutulan bu boyutla alakalı sakin olma hali hazırda dünyamızda mevcut bulunmaktadır. Bazıları yine böyle yanılsamalarla betanova'yı başka yerde aramaktadır. Biliyorsunuz. Bunu duymuşsunuzdur. Aslında medyamik kanallardan verilen bilginin de iyi değerlendirilmemesi, kavranılmaması bu şekil bir illüzyona mahal vermiştir. Betanova diyoruz. Alfa Nova'nın kendi varlığında mektup bulunmaktadır. Diğer bir ifadeyle Alfa Nova Beta Nova'ya hamildir.
Hamildir. Yani kendi varlığında taşıyor ama mektus planda bunu taşıdığı için bu fark edilemiyor. İnsanlarımızın belirli yoğunlukta Betanova'da şimdi hali hazırda yaşadığı tespit edilmiştir. Belirli belirli diyoruz. Bunu kategorilere ayıracak olursak yoğunluklar farklı farklı olacaktır. İşte bu yoğunluk nasıl farklı farklı oluyor diye sorulabilir. Biz de diyoruz ki öze uyanışın mahiyeti ve kıstası farklı farklıdır. Her bir insanda öze uyanışın mahiyet ve kıstasına göre Betanova'da, burada Alfa Nova'da görünüşte yaşıyormuş gibi, evet, görünmesine rağmen Betanova'da yaşaması mümkün olmaktadır. Ve de yaşamaktadır. Ne diyeceksiniz, bunu kendileri biliyor mu? Evet, şimdi bu şekilde tasnif edelim. İkiye ayıralım. Bazıları Betanova'da yaşıyor, yaşamasına rağmen bilmiyor, bilmeden yaşıyor. Zaman zaman belirli bir ister yoğunluk kriterlerine uygun bir tarzda yoğunlaşması, belirli yoğunluk olma frekans ve sabitesine göre aynı Andromeda'dan geldiği gibi, Andromeda'daki bir enerjetik yaşam koloniler birliğine ait koloninin bir sakini gibi belirli bir farkındalıkla olmasa da diyoruz, belirli bir yoğunlukla bunu yaşıyor ama buna bir mana veremiyor. Değerlendiremiyor bunu. İşte ya rüya diyor, ya diyor işte belirli bir dalgınlık hali diyor, ya işte ben belirli bir şeyler gördüm, vizyon gördüm, sesler işittim ama bir mana veremiyor. Aslında o bir betonovaya, evet, bir anlık diyoruz çekiliş ve betanova diye ifade ettiğimiz gene bu çekirdek dünyanın diyoruz beta titreşim uzay zaman boyutsallık keyfiyetlerle mücehhez kılınmış olan mektus plandaki o boyuta, evet, bir an çekiliyor ve o betanovalık durumunu kendisi beta titreşime uygun bir skalada hangi o bareme karşılık gelmişse onu yaşıyor. Titreşim çok önemli. Betanova'nın diyoruz ikiye ayrılması şu şekilde oluyor. Bir betanova zaman, önce bir ikiye ayıralım. Durgun zaman süperleri, altın zaman süperleri beta zaman olarak bilinmektedir. Diğer bir ifadeyle beta 1, beta 2 de denilebilmektedir. Beta 1 hangi galaksiye karşılık geliyor? Cin siklusu döneminde Meleküt adı verilen Sapling 3 galaksisine karşı geliyor.
Beta 2 dedik mi? Hangi galaksiye karşı geliyor? Dil Şükrüsü döneminde Ceberut adı verilen Andromeda galaksisine karşı geliyor. Dikkat edelim, iki tane İmame galaksinin ilk etapta çekirdek evrim yasasının öngördüğü prensipler doğrultusunda Sirius görev dağılım yönetim tasarruf planlarının bir ilahi mercisi olan Teknolojik Üsler Birlik Komitesi tarafından sokulması gerçekten çok ilginç bir, enteresan bir durumdur. Ama bazı açıklamaları yaptığımızda ortaya bu çıkıyor. Biliyorsunuz Rahman, Rab, Rahim üçlüsünün Rahim kanadı ilk etapta Allah sisteminde Resuliyet prensipleri doğrultusundaki olguları yaşatmakla mükellef bir komiteliğin diyoruz veçesidir. Resuliyet mekanizmalarının bağlı bulunduğu bütün sistemler, bütün teknolojik sistemlerin üzerinde ilahi idari bağlamda kontrolizasyonu ve sevk ve idareyi yapmakla yükümlü olan Teknolojik Üsler Birlik Komitesi. Teknolojik Üsler Birlik Komitesi Dil Şükrüsü döneminde dünya insanlığına Melek-i Ala olarak bildirilmiştir. Yani yüce topluluk olarak zaten meleği, melaike oradan geliyor bakın. Yani meleklerin diyoruz tabii Dil Şükrüsü döneminin bir ifadesi. Evet, üzerinde tasarruf yapan bir komiteliktir. Rahman Rab Rahim üçlüsünün ilk etapta Rahim kanadının hakkı verilmesi lazımdır ki Rab kanadı devreye girebilsin. Rab kanadının hakkı verildiğinde diyoruz ne yapılacak? Bu sefer Rahman Rab Rahim üçlüsünün Rahman kanadı devreye girecek ve böylelikle teslis tamamlanmış olacak. Resuliyet fonksiyoneri olan komitenin her iki ilahi tasarruf planı üzerinde diyoruz yetkisini kullanarak bütün görev icraat ünitelerini transferasyon ve enkarnasyon yasalarının öngördüğü prensipler doğrultusunda çekirdek dünyaya transfer etmesi evet sağlanmaktadır ve önce bir uyanıklık halinde, öz uyanıklık halinde, galaktik öz uyanıklık halinde diyoruz. Galaksi Yıldız Kutbu Konseyliğine akit verildikten sonra çekirdek dünya ortamına görev, deneyim ve evrim statüsüyle alakalı olguları yaşamak üzere transfer edilebiliyorlar. Şimdi bunu göreceğiz. Öze uyanış yoğunluğu, bakın cümle çok önemli. Öze uyanış yoğunluğu ne kadar yüksek ise, ki bu o yoğunluğun ezveryon kuması ve Ayzike kumasıyla evet ölçümlenir, tespit edilir, sabitlenir. Birisi titreşimdir, diğeri sabitlemedir. Yani sabit kalması çok önemli. Titreşim belirli bir yoğunlukta olması önemlidir. Ama o titreşimin Oynar olması, esnek olması, evet, belirli bir süreçte ancak öngörülebilir. Fakat o sabiteyi yakaladığında sabit olarak kalması ilk etapta ilahi hiyerarşinin diyoruz öngördüğü prensipler doğrultusunda gerçekleşebilmektedir. Bu sabitenin yakalanması söz konusu. Öze uyanış yoğunluk olma frekansı vardır. Öze uyanışın, evet, öze uyanış yoğunluk olma sabitesi vardır diyoruz. Önce frekans üzerinde duruyoruz. Evet, frekansın esnek olduğunu ifade ediyoruz. Yani bir kalkıyor, bir aşağıya düşüyor. Bunun sabitlenmesi lazım. İşte insanlarımız bu nedenle, evet, daimi olmadığı için, yani o sabiteyi yakalayamadıkları için yaşıyorlar betonovada, betonovalıklarını. Betonova yaşamı sürdürmelerine rağmen bu iniyor çıkıyor olduğu için böyle mekik dokuyor, bir çıkıyor bir iniyor. Onun için bunun tam farkına varamıyorlar. Eğer sabiteyi yakalarlarsa, evet, belirli bir yoğunluk olma frekansının o yoğunluk olma sabitesiyle onu perçinlerse, sabitlerse bir insan diyoruz, artık onu fark edebilir oluyor. Gittikçe ben başka bir yaşamı sürdürüyorum. Evet, dünyada diğer insanlarla birlikte yaşıyorum ama ben diğerlerinden farklı yaşıyorum. Nasıl farklı yaşamak? Bakın şöyle ölçümleniyor. Ben nereden geldim? Niçin geldim? Ben nerede bulunmaktayım? Sonsuz sınırsız uzay var. Ben nereden geldim? Ne için buradayım? Evet, çok önemli. Yaşatılmakta. Tamam, öyle bir karar verdi. Diyor ki ben yaşatılmaktayım diyor. Açık yani. Şimdi kendini aşan bir şeyler var. Her istediğini yapabiliyor mu? Yapamıyor. Yapamıyor. Evet, ölüme evet mani olabiliyor mu? Olamıyor. Ve hatta doğuma mani oluşu ancak ne yapıyor? Elit olmayan, diyoruz, çok hiç tercih edilmeyen şeylere başvuruyor. Değil mi? Alternatiflere, fonksiyonlara, ki bunlar desfonksiyon kategorisine giriyor. Ya işte çocuğu aldırma, çocuğu düşürme. Ya bunun gibi anlatabiliyor muyum? Ama istenmeyen bir şey. Yani gerçekten resmi prosedür gereği dünyada da olsun, ilahi hiyerarşinin öngördüğü prensipler doğrultusunda olsun. Doğuma mani olabiliyor mu? Olamıyor. Doğacak olan doğuyor. Ölecek olan da ölüyor. Öyleyse buradaki dünya insanlığının üzerine tasarruf yapan evet bir güç var. Evet, biz de diyoruz ki bu güç aslında farkındalık düzeyleri Açık olan gene sizlersiniz. Sizlerden oluşuyor. Sizler buraya geldiğinizde işte kapalı şuur boyutu ifadesi kullanılıyor biliyorsunuz. Farkındalığı kapalı. Farkındalık kapalı olunca haliyle neye yaşamaya müsait oluyor? İllüzyona yaşamaya müsait oluyor. Ama illüzyon bir baktan nedir? Gereklidir. Hangi programa göre? Alfa evrim program uygulama buğutlarına göre illüzyon gereklidir. İllüzyon olmazsa kesinlikle dünya hayatının alfa evrim skalasındaki diyoruz, baremlere karşılık gelen yaşam olmayacak. Bu yaşam da deneyimden sayılıyor. Yani kısaca her iki programın varlıkta tutulmasını öngören bir yasa var. Çekirdek evrim yasası. Çekirdek evrim yasası hem alfa evrim programının hem de beta evrim programının devrede tutulmasını istiyor, öngörüyor diyoruz. Önce alfa evrim uygulama buğutlarının tamamıyla tamamlanması lazım. Bu şimdi ben böyle deyince hemen insan olarak mı, beşer olarak mı diyor. Hayır, ben diyorum ki alfa evrim program uygulama buğutları ta minerallikten başlıyor. Mineral evrimden sonra bitki evrimi, daha sonra hayvansal evrim, sonra beşersel evrim geliyor. Beşersel evrimin neticesi ne olacak? Artık alfadan beta'ya geçiş olacak. Bu geçiş müsaadesinin verilişi ne diyorduk? Daha önceki programlardan hatırlarsınız. Satürn Yüce Topluluğu'nun evet yüksek müsaadeleriyle böyle bir durum olabiliyor. Satürn Yüce Topluluğu alfa evrim program uygulamacılığının varlığına şayan olan bütün görev icraat ünitelerinin evrim statüdeki gelişimini alfa statüde sürdürürken üzerinde yakın plandan tasarruf yapabilen yetkili evet bir konseyliktir diyoruz. Satürn Yüce Topluluğu bir konseylik olarak evet, daima yakın plandan da olsa tasarruflarını bu şekilde gerçekleştiriyor. Bazıları görüyor. Ne kadar? Şöyle 1.60 boyuna kadar olanlar var. Evet. Genellikle ilk etapta beyaz silüet halinde gözükürler. Daha ileride öze uyanışın yoğunluk olma frekans ve sabitesi arttıkça evet, klervoyan hastaya uygun bir tarzda gelişim sağlamış olan insanlarımıza yakın plandan gözükürler. Bu ne demektir? Yani bu demektir ki evet, Satürn Yüce Konseyi'ne ait olan yakın plandan tasarruf üniteleri mütemadiyen insanların üzerine, sadece insanların değil, hayvanların üzerine, sadece bitkilerin üzerine, evet, zaten onun için bu şekilde işte melekler var, bitkilere ait melekler var, evet, beşere ait melekler var, işte mineraller, şunlar bunlar korunurlar yakın plandan. Onun gibi bir şey de olmuştur biliyorsunuz. Ama bunun altında yatan hakikat bu. Gerçekten Satürn Yüce Topluluğu yakın plandan tasarruf üniteleriyle, ki bunlar hami varlıklardır, yardımcı fonksiyon vurgulayarak varlığın alfa evrim programının icaplarına uygun gelişmesini sağlayacak fonksiyon vurgularlar. Daha sonra beta evrime geçti mi otomatikman artık komitelik diyoruz. Nedir? Resuliyet fonksiyoneri olan komitelik teknolojik tasarrufları gerçekleştirirken alani olarak, yani artık bunu fark edilebilir olarak gerçekleştirebiliyor, yapabiliyor. Bunu işte aranızda vardır tabii. Mutlaka bunu yaşıyorsunuz. Aleni olarak beyin üzerinde nasıl tadilatlar yapıyorlar, kalp üzerinde nasıl tadilatlar. Kısaca periferal olarak bütün vücudun üzerinde tasarruf yapmaya yetkilidirler. Beyin üzerinde formatlama operasyonu yaparak ki liyakata göre bazı değişiklikler yapabilirler. Kendilerinin alışkanlık prosedürüyle belirlemiş oldukları ancak kurtulmak istediklerinde özgür irade yasasının öngördüğü prensipler doğrultusunda diyoruz. Gerçekten bunda sebatlı ve istikrarlı ise bu şeyden ben kurtulmak istiyorum. Gerçekten benim bu egomdan gelen çıkıntılı bir haldir dediğinde eğer liyakatı da buna yeterli oluyorsa onların beyinlerini alıyorlar ve formatlama esnasında ona sebebiyet verecek. Yani o çıkıntılı hallerle alakalı davranışların devrede tutulmasına sebebiyet veren genlerin evet, varlıklarını dondurabiliyorlar diyoruz. Evet.